Ama sıcak bir bilgi, işte bir güvenlik zirvesi olacak mı olmayacak mı, bu akşam Ankara hareketli diyorduk. Ee, biraz önce bununla ilgili bilgiyi e, Melik Bey de ifade etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Milli Savunma Bakanı Akar'dan telefonla bilgi aldığı yönünde sıcak bir e, haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'ndeki Akar'dan, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan karadan ve havadan vurulan hedeflere, devam eden faaliyetlere ve etkisiz hale getirilen teröristlere ilişkin bilgi alarak talimatlar verdi deniyor. Bununla ilgili yansıyan haberde buyurun.
Bir Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi mi dediniz?
Hava.
Evet, hemen söylüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu Milli Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı bilgi. E, Milli Savunma Bakanı Akar'dan telefonda bilgi aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'ndeki Akar'dan karadan ve havadan vurulan hedeflere, şimdi top atışları da söz konusu ya o bölgeye.
Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi. Ama şimdi Sayın Akar Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'nde şu an.
Şimdi değişti biraz.
Şimdi bu
Şimdi bu
Şimdi iki gün
bunu bir
fotoğrafı değiştirir.
önce neden onu soruyor?
bir, bir evet bir tamam.
İki gün önce Hava Harekat Merkezi'ndeydi, şimdi kara oldu.
Evet, bu, bu önemli bir detay. Bunu Sayın Ağar'a sormamız lazım.
Tamam.
Yani Hulusi Akar Paşa'nın şu an e, Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'nde olması ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da telefon trafiğinin devam ediyor oluşu bence çok anlamlı. Bence şeyi değiştirir, filmi değiştirir.
Soralım Sayın Ağar'a. Soralım.
Şimdi efendim e, yapılan hava harekatının e, yönetildiği merkez Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'ydi. Şimdi Sayın Akar komutanlarla birlikte Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'nde. Bu e, son derece önemli bir detay. Hatta son derece önemli bir gönderme. Yani bilinçli bir şekilde özellikle Kara Kuvvetleri yerinin e, vurgulandığını düşünüyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada. Buna dair e, açıkçası e, bir kamu diplomasi e, fotoğrafı var. Sonuçta hepimiz çok iyi biliyoruz ki bir kara harekatının planlanacağı yer Kara Kuvvetleri. Şimdi e, böyle olunca e, Kara Kuvvetleri ile ilgili bir detayı Milli Savunma Bakanı'nın önemse, paylaşmasını açıkçası önemsiyorum. E, bu, bu yani bu hale bence bu.
Peki. Ee, e, Abdullah Bey çok özür dilerim.
E, bir diğer tarafıyla
Melik Bey, var mı sizde bununla ilgili detay, bilgi ve yansıyan, gelen size bir şey?
Vallahi şöyle, e, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz Katar dönüşü İstanbul'a indi ve bugün de oradaydı. E, az önce Ankara'ya indi. Yani şu saat itibariyle artık e, bir zirve ve yeni bir hareketlik başlanabilir, başlayabilir deniliyor. E, yani az önce sizin aktardığınız bilgi geldi bana, işte Hulusi Akar'la görüştü ve an itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara'ya indiği bilgisi var.
Hı Hmm. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ankara'ya indi. Şimdi burada dikkat çeken nokta, onun altını bir kez daha çizelim.
Evet.
Serkan Bey de onu ifade etti. Sayın Ha, buyurun, buyurun.
Melih, Melih bir program değişikliğiyle galiba Sayın Erdoğan Ankara, e, Ankara'ya doğru geliyor, doğru mu?
Şöyle, yani hafta sonuna kadar İstanbul'da olacağı söyleniyordu. Ee, ya programda Ankara görünmüyordu. Ee, şeye e, İstanbul'da temaslar ve görüşmeleri var deniliyordu. Bir, bir, ya bir program değişikliğiyle akşam saatlerinde Ankara'ya indi.
Şimdi burada e, Serkan Bey söyledi.
Bu önemli.
Önemli olan bu açıklamada yer alan bilgi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'ndeki Akar'dan, yani Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi'nde ve Sayın Akar'dan karadan ve havadan vurulan hedeflere, devam eden faaliyetlere ve etkisiz hale getirilen teröristlere ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan bilgi aldı ve talimatlar verdi deniliyor
Tabii. Şimdi
Evet.
bir şeyi
paylaşılan
İşte o tam
daha merak ediyorum.
haberdeki bilgide.
püf noktada o talimatlar bölümü.
Evet, önemli ve Cumhurbaşkanı
Şunu çok merak ediyorum.
O yani o acaba şey, çok özür dilerim.
Erdoğan da Ankara'ya indi ya da inmek üzere henüz.
Şimdi şöyle birkaç gündür hani ya hava harekatı başladığından bu yana özellikle vurgu yapılan şey ki az önce Sayın Ağar da söyledi. E, bu şeyin e, başlatılan operasyonun e, Y P G'yi geriletene kadar geri adım atılmaması. Şimdi geri adım atılmaması daha sonra topçu ateşleriyle gördük. Devamında tekrar bir hava harekatı mı yoksa bir kara harekatıyla mı desteklenecek? O sorunun cevabı yok bizde ama orada da Cumhurbaşkanı'nın Katar dönüşü kara harekatıyla desteklenmesi lazım cümlesi sanki bir kara harekatına işaret ediyor ve böyle eli kulağında gibi bir tablo koyuyor.
Peki Sayın Ağar'a döneceğim ama buyurun Serkan Bey.
Ama Sayın Ağar'a şunu sormak istiyorum. Şimdi diyelim e, bizim e, sınır ötesinde e, bir kara harekat öncesinde yumuşatma amaçlı, araziyi yumuşatma amaçlı çok namlulu roket atarlarımız, obüslerimiz, fır, e, fırtına obüslerimiz gibi e, unsurlarımız var mı, taşımamız mı gerekiyor? Yani elimizde bir bilgi var mı? Ha dediğimiz zaman yani
Yani kara harekatı, çok özür dilerim. Kara harekatı dediğimizde hep görüyorduk ya bölgede sevkiyat, işte sınır hattında ciddi hareketlilik.
tabii tabii ama içeride var mı? Konuşlu birliklerimiz var mı?
Evet işte yani.
Yani biz Tekirdağ'daki e, Tekirdağ'daki mekanize bir birliği Habur'a kırk sekiz saatte indirebiliriz. Sıkıntı yok. Yani bunu yapmış bir Türk ordusundan bahsediyoruz da.
Yo yo anladım.
Yani eğer içeride konuşlu e, bir konuşlu unsurlarımız var mı? Atış unsurlarımız var mı? Çok namlulu roket atarlarımız ve obüslerimiz var mı?
Peki soralım.
Yani eğer varsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, talimat verdi. Yani Genelkurmay şey Milli Savunma Bakanı'na talimatlar verdiği ifadesinden ve e, Kara Kuvvetleri Harekat Merkezi e, şeyinden, adresinden ben bu işin çok yaklaştığını anlarım.
Yani şimdi burada o çok önemli. Siz onu iyi yakaladınız bence. Ee, evet, kara